Evet arkadaşlar, bugün mevsim meyveleri diyoruz. on üzerinden puan vereceğim. Bu nektarin, bu şeftali, bu da kayısı. Burada üç çeşit üzüm var. Burada da çilek var. on üzerinden puan vereceğim bunların hepsine. Kanalıma abone, like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlarınıza da söyle unutmayın. Görüntülenmesinin çok olması. Evet, ilk nektarinden başlıyorum. on üzerinden sekiz veriyorum buna. Sıra şeftalide. Bu arada on üzerinden on veriyorum. Sıra kayısıda. Bu arada on üzerinden altı veriyorum. Sıra çekirdekli yeşil üzümde. on üzerinden dokuz veriyorum. Sıra çekirdeksiz üzümde. Bu anda on üzerinden on veriyorum. Sıra çekirdekli kara üzümde. Bu anda on üzerinden yedi veriyorum. Sıra çilekte. on üzerinden sekiz veriyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya en az iki yüz elli görüntülenme gelsin ve elli like. Bye bye.